Galatasaray mücadelesi değil sadece. Biz haksızlığa uğrayan her kulübü, ben kulüp başkanlarıyla da görüşüyorum, bizi e, arayanlar da oluyor bu şeyle. Her kulüp için biz bundan sonra onlarla birlikte mücadele etmek için her şeye varız. Her türlü sonuca da razıyız. İdealist insan sonuçtan bağımsız düşünür. İdealist insan sonuçta başarılı olmak için, sonuçta bir noktada kısa vadeli bir, bir başarı için bir şey yapmaz. İdealist insan kelle koyar. Kararlı durur. O yüzden de bu mücadele şöyle olacak. Kamuoyuyla birlikte olacak. Biz Galatasaray T V ekranlarını, otuz milyon taraftarımızın birlikteliğini, gücünü, tüm dijital mecralardaki en fazla takip edilen, en fazla biliyorsunuz izleyicisi olan e, kulüp Galatasaray, buradaki sosyal mecradaki gücümüzü Türk futbolunun adaleti için bu noktadan sonra seferber ediyoruz. Her hafta bundan sonra bunun hazırlığı sonuçlanmak üzere önümüzdeki e, bir iki hafta içerisinde neticesini e, birlikte göreceğiz. Her hafta tüm takımlara yapılan haksızlıklar Galatasaray T V'de, tüm kanallarımızda gün yüzüne çıkartılacak. Artık orada o programlarda Galatasaray T V adıyla değil, futbol için adalet diye olacak o programlar. Tüm haksızlığa uğrayan kulüplerin açık kürsüsü burası.